Adana'ya taşınacağım. Biraz şöyle oldu Özge. İstanbul'da çok yoruldum ben.
Hı hı.
Daha önceden de Adana'yı biliyorum ve Adana'yı çok seviyorum. Daha önce 2 sene orada Beyaz Gelincik diye bir dizi çektim. Adana çok sevdiğim bir şehir gerçekten.
Peki İstanbul'da sizi yoran neydi? Yani Adana cazip geldi.
İstanbul'un çok, sen de biliyorsun ki çok değişik bir ritmi var. Hani insanların bu şehirde yürüyüş hızları bile değişik.
Evet.
Şimdi İzmir'e gidin bakın, insanların yürüyüş ritmine bakın. Bir de buraya gelin, buradakine bakın. Yani burada koştur koştur koştur.
Tabii tabii. Buradaki hayat çok zorlayıcı.
Trafik o bu.
Yani İstanbul sektörle alakalı bir şey değil.
Hani yo yo o da var tabii ki, sektörle değil de yani her gün bir tane davet, her gün bir tane yemek, her gün bir açılış, her gün bir tane bir şey.
Anladım. Hı hı.
Hani zaten ben haftanın 5 günü 6 günü çalışıyorum.
Doğrudur.
Yani günde belki bana 2 saat 3 saat kalıyor. O 2 saat 3 saatimi de değişik yerlerde geçiriyorum. Hani ben biraz hayatımı küçültmek istedim açıkçası. Yani öncelikle Dila Hanım sevdiğim bir proje. Yoksa sevmediğim proje için gidip böyle bir şey yapmazdım.
Elbette.
Oynamazdım. Gider yine kendim yaşardım.
Tabii ki.
Dolayısıyla yaşamımı küçültmek istedim. Yani çocuğuma, aileme daha çok zaman ayırmak istedim. Çünkü burada olmuyor. Aynı evin içerisinde oğlumu bazen 4 gün görmediğim oluyordu. 4 gün yani o uyuyor.
Anlıyorum.
Yani kokluyorum çocuğumu, öpüyorum, yatıyorum. O okula gidiyor.
Anlıyorum.
Ben uyumak zorundayım ya da dinlenmek zorundayım.
Anlıyorum. Peki Adana'daki hayat nasıl olacak?
Orada öyle olmayacak tabii. Orada hani orası daha rahat bir şehir.
Hı hı.
Her şey daha kolay orada. Trafik yok. Bir sürü şeyden çok şey kazanıyorsunuz. Yani zaman açısından çok şey kazanıyorsunuz.
Anlıyorum.
Biraz yaşamımı küçültüp ailemle vakit geçirmek istedim. Oğlum büyüdü artık, hani 7,5 yaşına geldi. Yani bundan bir sene öncesine kadar biliyorsunuz erkek çocuğudur, daha anneciydi.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi daha babacı olmaya başladı. Hani ben artık yani bir erkek çocuğu o sonuçta, ne olursa olsun kız çocuğu da olsa fark etmez ama oğlumla ya da kızım olsaydı kızımla hani baba olarak biraz vakit geçirmek ve onunla yaşamak zorundayım.
Ona da zaman ayırmak lazım.
Çünkü bu yıllarda yaşadıkları şeyler asla hafızalarından gitmeyecek. Yaşamı biraz küçültüp ya biraz nefes almak istedim açıkçası.
Biraz oğlunuza da vakit ayırmak istiyorsun. Nefes almak.
Orada nefes alacağım. Bir de çok sevdiğim bir şehir gerçekten.
Peki şimdi Dila Hanım tabii hayırlı uğurlu olsun, yeni bir proje olacak ama mesela Ali Kaptan'ın o diziden ayrılması, öyle bir geçerkiden ayrılması acaba bu sezonda, yani şu önümüzdeki sezonda bir reyting kaybına sebebiyet verebilir mi?
Evet. Hı hı. Hı hı.
Ne düşünüyorsun?
Bence hiçbir şey olmaz. Çünkü artık devir öyle değil. Eskiden bir tane star olurdu ve bütün film ya da dizi o starın üstüne kurulu olurdu ve öyle giderdi.
Evet. Evet.
Artık öyle değil. Yani artık sorumluluk paylaşılmış durumda. Dolayısıyla ben parçalardan bir tanesiyim. Dolayısıyla zaten senaristimiz gerekli kurgusunu yapıyor. Sonuçta kalem onun elindedir.
Evet.
Bütün oyuncu arkadaşlarım da zaten biliyorsunuz çok iyi oyuncular.
Tabii.
Dolayısıyla oradan ben değil başkası çıksaydı da dizi yine devam ederdi, tadında devam ederdi.
O diziyle ilgili hı hı.
Çünkü bu bir yaşam anlatıyor.
Evet.
Bu yaşamda da Ali Kaptan gitti. Bir başkası da gidebilirdi.
Dolayısıyla ben bir zarar vereceğini düşünmüyorum. Zaten çok farklı bir şekilde tekrar seyircinin karşısına gelecek.
Şimdi öyle. Evet.
Siz de şaşıracaksınız.
80'li yıllara mı gelecek? Şimdi yani şey mi, zaman atlayacak değil mi?
Tabii zaman atlayacak. Evet, hani finalde gösterdiği için rahat rahat söyleyebiliyorum.
O gazetelerde yani özellikle yazılı basında şu da çıktı. Hani belki cevap vermek istersiniz. Yani 20 yıl sonra ERKAN PETEKKAYA oynamak istemedi vesaire gibi bir şey.
Yok yok, hayır.
Yani böyle bir şey.
Yok, öyle bir şey olmadı.
Buna da burada cevap almış olalım.
Yok. Yok.
Peki Dila Hanım'la ilgili yani şimdi Dila Hanım tabii kadın karakterin ismi belli mi projede? Onu sor, Hatice Şendil olacak.
Hatice Şendil oynayacak, evet.
Kadir İnanır yerinde de siz varsınız. Peki beğenir misiniz Kadir İnanır'ı?
Estağfurullah. Beğenmem mi? Kadir İnanır tabii ki benim en beğendiğim oyunculardan biridir Türkiye'de.
Türk jönü, Türkiye'nin en önemli jönlerinden biri. Hı hı.
Çok saygı duyduğum bir oyuncudur. Zaman zaman örnek aldığım bir oyuncudur, bir abidir.
Hı hı.
Kendisini tanırım, çok da severim ama daha henüz o film çekiyordu falan.
Biliyor mu mesela Dila Hanım'la ilgili?
Tabii ki biliyor ama daha oturup konuşmadık çünkü olmaz mı tabii ki?
İrtibata geçtiniz mi Kadir İnanır'la hiç? Geçmeyi düşünür müsünüz?
Yok, tabii ki ara sıra telefonlaşıyoruz Kadir abiyle.
Telefonlaşır mısınız, gidersiniz, ziyaret? Evet.
Hani önemli günlerde, bayramda, seyranda, Allah korusun hastalık olur, sağlık olur. Öyle zamanlarda tabii telefonlaşıyoruz. Beraber oturmuşluğum da, yemek yemişliğim de vardır Kadir abiyle. Kendisinin fikirlerine çok kıymet veririm. Daha önce de bu diziden, yani bu Dila Hanım değil de daha önce çektiğim dizilerde de beraber oturduğumuzda bana akıl vermiştir. Nasıl davranmam gerektiğini söylemiştir.
Hı hı.
Çünkü yani biz genciz, genç oyuncularız. O zaman öyleydik daha doğrusu. Benim bu söylediğim çok seneler önceydi çünkü.
Anlıyorum. Hala gençsiniz canım yani. Hı hı.
Tabii ki yani şimdi yaz tatili, kimseyi rahatsız etmenin bir manası yok. Dolayısıyla vakti zamanı geldiğinde tabii ki Kadir abi de benim bunu oynayacağımı biliyor.
Geldiğinde.
Tabii ki onun yanına gidip oturup bir dinleyeceğim ne yapmam gerektiğini.
Şimdi bu arada tabii interaktif bir yayın gerçekleştiriyoruz. Twitter'da yıkılıyor açıkçası. Bir sürü sorular da gelmiş. Bu sorulardan bir tanesi de az öncesinde yapmış olduğunuz açıklamaya ilişkin. Diyormuş ki izleyiciler o kadar mı sıkıldı İstanbul'dan ERKAN PETEKKAYA? Niçin işte İstanbul'u terk etmek istiyor?
Hayır, yoruldum çünkü yani yok, İstanbul'dan nefret eder miyim?
İstanbul'dan neden nefret ediyor gibi sorular bile gelmiş tweette.
Bence burası dünyanın en güzel şehirlerinden bir tanesi. Öyle şey olur mu? Sadece ben yoruldum yani. Ne bileyim, insan bazen böyle başını alıp gitmek ister. Hani sonuçta dönüp dolaşıp geleceğim yer yine burası.
Evet.
Sadece biraz daha dinlenmiş, biraz daha aileme vakit ayırmış bir şekilde buraya tekrar geri döneceğim tabii ki.
Anlıyorum. Bu